İnsanlarda görülen bir iki üç hastalıklarından hangileri X kromozomuna bağlı taşınır şeklinde sorulmuştur. Hemofili hastalığı X kromozomuna bağlı taşınır. Kulak kıllılığı Y kromozomuna bağlı taşınır. Dolayısıyla eliyoruz. Üçüncüsü kırmızı yeşil renk körlüğü X kromozomuna bağlı çekinik olarak taşınır. Dolayısıyla bunu da daire içerisine alıyoruz. Bizden istenen X kromozomuna bağlı taşınan özellikler istendiği için bir ile üç X kromozomuna bağlı taşınır. Cevabımız da D şıkkı olur. Y'nin X kromozomu ile homolog olmayan kısmında taşınan özelliklerle ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Dolayısıyla Y'nin homolog olmayan kısmı yani sadece Y'de bulunan özelliklerdir. Evet, buna göre değerlendirirsek birincisi alel geni bulunmaz, doğru. İkincisi daima babadan oğula taşınır. Evet, bu da doğru çünkü Y sadece erkeklerde görülür. Üçüncüsü dişilerde görülme sıklığı daha fazladır. Yanlış, çünkü dişiler X X e, gonozomlarını taşıdığı için dişilerde bu özellik görülmez. Açıklamada hangileri doğrudur diye sorulmuştur. bir ile iki doğru olduğundan cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki soy ağacında içi taralı bireyler renk körüdür. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. Evet, taralı bireylerimizi öncelikle belirtelim. Renk körü X üzerinde çekinik genle taşınır ve bu şekilde gösterilir. Buna göre X, Y küçük R, X, Y küçük R şeklinde. Diğerleri ise X, X büyük R, evet X, Y büyük R, bu da X, Y büyük R şeklinde. Evet, bu da X büyük R ve X X de büyük R şeklinde gösterir. Buna göre değerlendirirsek, evet alttan yukarı doğru ilerlersek Y babadan alır, X küçük R'yi buradan alır. Dolayısıyla burası heterozigot olduğu görülür. beş numaralı birey de X büyük R'yi anneden, X küçük R'yi de babadan aldığı için burası da heterozigottur. Evet, yine Y'yi buradan, X küçük R'yi buradan aldığı için bir numaralı birey de heterozigot olur. Diğerlerinin de genotiplerini bu şekilde tespit etmiş olduk. Buna göre A şıkkında bir numaralı birey taşıyıcıdır. Evet, taşıyıcıdır. Doğru. B şıkkında iki numaralı birey hastalık genini taşımaz. iki numaralı bireyde hastalık geni bulunmaz. Doğru. C şıkkı dört numaralı birey hastalık genini babasından almıştır. dört numaralı bireye bakıyoruz. Hastalık genini annesinden almıştır. Dolayısıyla e, çünkü babasından Y geni alır. Bu ifade yanlıştır. D'de beş numaralı bireyin doğacak çocuklarının bazıları renk körü olabilir. beş numaralı bireyin doğacak çocukların bazılarının renk körü olabilir. Özellikle mesela X Y desek erkeklerde X Y, Y'yi babasından alır, X küçük R'yi annesinden alırsa e, dolayısıyla renk körü erkek olur.
Bu ifade de doğru olur. E şıkkında üç numaralı birey hastalık genini anneden almıştır. üç numaralı birey Y'yi babasından, X küçük R'yi de annesinden aldığı için hastalık genini annesinden almıştır. Doğru. Bizden istenen aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır diye sorulduğundan dolayı cevabımız C şıkkı olur. Renk körü bir erkek ile taşıyıcı bir kadının evliliklerinden bir iki üç çocuklarından hangileri oluşamaz şeklinde sorulmuştur. Evet, buna göre renk körü erkek e, renk körlüğü X kromozom üzerinde ve çekinik olarak taşınır. Yani X üzeri küçük r şeklinde gösterilir. Yani renk körü geni. Evet, buna göre renk körü erkek de şu şekilde gösterilir. Taşıyıcı e, kadın e, bu şekilde gösterilir. Buna göre çaprazlama yaptığımız zaman evet, X büyük R, X küçük R şeklinde ve yine X küçük R, X küçük R şeklinde dişi bireyler. Evet, burada da X büyük R, Y, X küçük R, Y şeklinde erkek bireyler oluşur. Buna göre birincisi sağlıklı erkek. Evet, bakıyoruz. Sağlıklı erkek oluşabilir. Oluşamaz dediği için eliyoruz. İkincisi taşıyıcı kız. Evet, taşıyıcı kız da oluşabilir. Dolayısıyla eliyoruz. Sağlıklı kız. Sağlıklı kız yani X büyük R, X büyük R şeklinde olacaktır. Dolayısıyla sağlıklı kız e, oluşmaz. Bunu daire içerisine alıyoruz. Bizden istenen ise renk körü bir erkek ile taşıyıcı bir kadın evliliklerinden e, çocukların hangileri oluşamaz diye sorulduğu için cevabımız yalnız üç B şıkkı olur. X kromozomuna bağlı taşınan çekinik bir hastalıkla ilgili bir iki üç ifadeden hangisi yanlıştır şeklinde soru. X kromozomuna bağlı çekinik bir özellik e, renk körlüğü olarak ifade edebiliriz. X üzerinde küçük r şeklinde gösterilir. Yani renk körü geni diyoruz. Buna göre birincisi erkeklerde görülme oranı daha yüksektir. Erkeklerde e, iki durum vardır. X büyük R Y ya da X e, küçük R Y şeklinde. Yani oran yüzde ellidir. E, dişi bireylerde ise X büyük R, X küçük R taşıyıcı ve sonuçta sağlamdır. X büyük R, X büyük R yani sağlam ve X küçük r, X küçük r hasta. Dolayısıyla hastalık oluşma olasılığı yüzde otuz üç olur. Dolayısıyla erkeklerde görülme olasılığı daha yüksektir. Doğru bir ifade. E, ikincisi baba hasta ise kız çocuğu kesinlikle hastadır. Baba hasta şeklinde gösterelim. X, Y küçük r. E, kız çocuğu ise e, hem annesinden hem babasından X küçük r genini alacaktır. E, hasta olabilmesi için. Eğer annesi sağlıklıysa dolayısıyla buradan da X büyük R alacağından dolayı kesinlikle hasta değildir. Taşıyıcı da olabilir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Üçüncüsü kız çocuğu hasta ise e, baba kesinlikle hastadır. Kız çocuğu hasta şeklinde gösterelim. X X yani küçük r küçük r, baba ise X Y, anne X X. Dolayısıyla babadan X küçük r alınacağı için dolayısıyla babada X küçük r olduğundan dolayı baba da kesinlikle hasta olmak zorunda. E, dolayısıyla bu ifade doğrudur. Bizden istenen ise ifade hangisi yanlıştır diye sorulduğu için evet iki yanlış olduğu için cevabımız yalnız iki A şıkkı olur. Aşağıda X ve Y kromozomları şematize edilmiştir. K, L ve M kromozom bölgelerinde taşınan özelliklerden hangisi sadece erkek bireylerde görülür şeklinde sorulmuştur. Erkek bireyler X, Y e, gonozomlarına sahiptir. Dolayısıyla Y kromozomunda bulunacak e, özellikler sadece erkeklerde görülür. X ve Y kromozomlarının homolog bölgesi yani hem X'te hem de Y'de bulunan özellikler. M ise sadece e, X'te bulunan özellikler. Dolayısıyla sadece erkeklerde oluşabilmesi için bu özelliğin M'de taşınması gerekir. Cevabımız da bundan dolayı yalnız M, C şıkkı olur. üç ailenin hemofili bakımından genotipleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu ailelerin hemofili kız çocuğu olma ihtimalleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, ailelerimizi değerlendirirsek birinci ailedeki kız çocuklarının oluşma olasılığına baktığımız zaman kız çocukları X e, büyük H, buradan ise X küçük H ve buradan e, X küçük H ve X küçük H şeklinde kız çocukları oluşur ve oluşan kız çocuklarının hasta olma olasılığı yüzde elli olduğu buradan görülür. E, ikinci ailemize baktığımız zaman kız çocukları X büyük H ile X büyük H, e, buradan ise X küçük H, buradan ise X büyük H gelir ve dolayısıyla e, hasta olma olasılığı yüzde sıfır diyoruz. E, üçe baktığımız zaman X küçük H buradan gelir. Buradan ise X büyük H gelir. Evet, burayı gösterelim. E, yine buradan X büyük H ve buradan da X küçük H gelir. Dolayısıyla e, burada hasta olma olasılığı yine yüzde sıfırdır. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman sıralamamız evet bir hasta olma olasılığı yüksektir. ikiye iki de üç ile eşittir. Cevabımız da bundan dolayı C şıkkı olur. Aşağıdaki soyadında belli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre bu özelliklerin kalıtımı bir iki üç özelliklerine sahip genlerden hangileriyle sağlanabilir şeklinde sorulmuştur. Birincisi X'e bağlı çekinik yani X üzerinde küçük a şeklinde gösteriyoruz. Buna göre e, taralı olarak verilen birey yani dişi bireyimiz X üzerinde küçük a küçük a şeklinde gösteririz. Evet, X, Y, büyük A, evet X, Y, küçük a, evet X, X, e, büyük A, X, Y, büyük A, evet X, X, küçük a, küçük a şeklinde X, Y, büyük A olur. Buna göre uyup uymadığını değerlendireceğiz. Evet, buradaki bireyimiz X küçük A, X küçük A. Dolayısıyla birini babasından birini de annesinden almıştır. Evet, burada küçük A varsa almıştır. Burada ise büyük A olduğu için alamamıştır. Dolayısıyla e, bu X'e bağlı çekinik özelliğini e, uymamaktadır. Dolayısıyla bundan dolayı eliyoruz. İkincisi otozomal çekinik. Evet, bilgileri öncelikle siliyoruz. Otozomal çekiniğin olup olmadığını değerlendireceğiz. Dolayısıyla X'e bağlı olmadığı için sadece küçük a küçük a şeklinde gösteriyoruz. Evet, küçük a küçük a şeklinde. E, burası ise büyük A, büyük A ve büyük A, büyük A şeklinde gösteriyoruz. Evet, buna göre burası heterozigot olabilir. E, burası yine heterozigot olabilir. Burası da heterozigot. Burası da e, büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük A olabilir. Her iki durumda da bu özelliği göstermez. Dolayısıyla otozomal çekinik olabilir diyoruz. Üçüncüsü Y'ye bağlıdır. Y'ye bağlı ise e, dişi bireylerde çıkmaması lazım bu özelliğin. E, dolayısıyla dişi bireylerde de bu özellik görülmektedir. Dolayısıyla Y'ye bağlı değildir diyoruz. Eliyoruz. Özelliklerine sahip genlerden hangileriyle sağlanabilir dediği için cevabımız yalnız iki B şıkkı olur. X büyük H, X küçük h genotipli bir kadın ile X büyük H Y genotipli bir erkeğin evliliğinden bir iki üç genotipi çocuklardan hangileri oluşabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, çaprazlamamızı yaparsak X büyük H, X küçük h ile X büyük H, Y'yi çaprazlarsak, evet, bu bununla, bununla ve bununla, bununla şeklinde öncelikle X büyük H, X büyük H ve yine X büyük H, Y, daha sonra ise X büyük H, X küçük h, X küçük h ve Y şeklinde olur. Buna göre değerlendirirsek birincisi X büyük H, X büyük H, evet, böyle bir, bir birey oluşmaktadır. Dolayısıyla oluşabilir dediği için daire içerisine alıyoruz. İkincisi X küçük h, X küçük h, evet, böyle bir birey oluşmamaktadır. Dolayısıyla eliyoruz. Üçüncüsü X küçük h, Y, evet, böyle bir birey de oluşmaktadır. E, daire içerisine alıyoruz. Bizden istenen ise genotip çocuklar hangileri oluşabilir şeklinde sorulmuştur. bir ile üç oluşabildiği için cevabımız D şıkkı olur. Aşağıdaki soy ağacında renk körü bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerden hangisinin genotipi kesin olarak belirlenemez şeklinde soru. Renk körü bireyler X kromozomu üzerinde ve çekinik olarak taşınır. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman erkek X, Y küçük R şeklinde olur. Erkek yine X, Y küçük R şeklinde olur. Diğerleri ise X, X büyük R, evet, X, Y büyük R, X, X büyük R, X, Y büyük R, Evet, X X e, büyük R şeklinde olur. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman e, X küçük R Y'den Y'yi buradan aldığı için evet buradan da küçük R'yi alır. Ve yine e, burada da Y'yi buradan aldığı için dört numaralı birey de bu şekilde olur. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman evet birin e, genotipini tespit etmiş olduk. iki zaten biliniyor. E, üçüncü kesinlik söz konusu değildir. Dolayısıyla buranın e, homozigot mu heterozigot mu olduğunu tespit edemeyiz. Dördünkünü tespit edilmiş oldu. beş de e, bilinir. Dolayısıyla e, üçüncü kesin olarak belirlenmediği için cevabımız C şıkkı olur. Renk körü bir kadın ile ilgili bir iki üç ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde soru. Renk körü bir kadın X X yani küçük r küçük r şeklinde olur. Ee, birincisi annesi renk körüdür. Evet bakalım X X X Y. X küçük r'nin birini babasından diğerini ise annesinden almıştır. Ee, annesi renk körüdür diyemeyiz çünkü e, kesinlikle değil. Büyük R şeklinde olursa e, taşıyıcı olur ve renk körü olmamış olur. Dolayısıyla kesinlikle doğrudur dediği için bu ifadeyi e, doğrulamıyoruz. İkincisi babası renk körüdür. Evet babası renk körüdür. Doğru. Üçüncüsü doğacak kız çocukları renk körüdür. Evet doğacak kız çocuklarına bakarsak X, Y e, ve X X. Buradan X küçük R alır. Eğer baba sağlıklıysa X büyük R'yi babasından alır. Dolayısıyla doğacak kız çocukları renk körü olmayabilir. Kesinlikle doğrudur ifadesi dolayısıyla yanlış olmuş olur. Bizden istenen ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur diye e, sorusu istendiği için iki kesinlikle doğru olduğundan cevabımız yalnız iki B şıkkı olur. Aşağıdaki soy ağacında belli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Buna göre bu özelliğin kalıtımı bir iki üç özelliklerinde sahip genlerden hangileriyle sağlanabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, birincisi X'e bağlı baskın, yani X üzerinde e, büyük D şeklinde ifade edebiliriz. Buna göre burası e, erkek birey X üzerinde büyük D. Evet, erkek birey X üzerinde büyük D. Diğerleri ise X, X, küçük d, küçük d. E, bu da e, X, Y, küçük d. Evet, burada da yine e, X, X özellik çıkmadığına göre küçük d, küçük d olmalı. X, Y, e, küçük d şeklinde olması lazım. E, sağlayıp sağlamadığını incelersek buradan Y alınır. Buradan büyük D alınması gerekirken alamamıştır. Dolayısıyla e, bu X'e bağlı baskın kalıtımını sağlamamaktadır bu soy ağacı. Dolayısıyla eliyoruz. E, İkincisi X'e bağlı çekinik, yani X üzerinde küçük r şeklinde. Öncelikle yaptıklarımızı silelim. Tekrardan oluşturacağız.
Evet, buna göre e, X, Y küçük R şeklinde olacak. X, Y küçük R şeklinde olacak. E, bunlar ise X, X, evet, X, Y büyük R. Burada da büyük R. Evet, X, X büyük R. E, burası da X, Y büyük R şeklinde olacak. Evet, sağlayıp sağlamadığına bakalım. Y'yi buradan alır. X küçük R buradan al, varsa alır. E, dolayısıyla bu özelliğin çıkmadığı buradan görülür. Yine buradan Y'yi alır. X küçük R'yi de buradan alır. Dolayısıyla e, bu soy ağacı X'e bağlı çekinik özelliği sağlamaktadır. E, otozomal çekiniktir. Evet, yine siliyoruz. Otozomal çekinik içinde e, küçük a şeklinde ifade edelim. Evet, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a şeklinde. Dolayısıyla e, küçük a'nın birini buradan, diğerini ise buradan alır. Bu özellik oluşmadığına göre büyük A, büyük A yani heterozigot şeklinde belirtebiliriz. Yine küçük a'nın birini buradan, diğerini de buradan e, ve bunlar da heterozigot şeklinde olursa bu özellikler ortaya çıkmaz. Dolayısıyla otozomal çekinik olarak e, bu soy ağacı bunun sağladığı görülmektedir. E, bizden istenen ise özellikten sahip genlerden hangileriyle sağlanabilir diye sorulduğu için iki üçü sağladığı için cevabımız E şıkkı olur.